Daha girişte mi tartışacağız lütfen ama?
Ya kavga değil, pusulada. Yani mesela öğretmen ödevini yaptın mı diyor ama e, bazen yalan söylemek zorunda kalıyoruz. Yaptım diyoruz. Niye? Çünkü yoksa fırça yiyoruz.
Yani sen diyorsun ki yalan bazen hayat kurtarır.
Aynen. Hayatta kalma becerisi, yalan söylemeden yaşayamazsın adlı bir kitap bile yazabilirim. Farkındaysanız ilk defa Mercan beni haklı buldu.
Eyvah, yine başlıyoruz.
Yalnız İnci, sen oradaki kinayeyi anlayamamışsın. Sen hiç yalanın küçüğü mü olur büyüğü mü olur düşündün mü?
Olmaz mı? Küçük yalanlar minik kediler gibidir, tatlıdır, kimseye zararları yoktur.
Tatlı olabilir, tatlı olabilir ama büyüyünce kaplan olurlar.
Ya ama düşün mesela arkadaşın sana saçım güzel olmuş mu diye soruyor. İğrenç olmuş diyemeyeceğine göre ne yapacaksın?
<laughs> Senin yüzün zaten güzel, sen ikinci planda dersin. Doğruyu İnci.